Ee, biz iki tane arkadaşımızın, kahramanımızın e, bir tribün macerasını e, işlemek istedik. Değişik, enteresan bir macera olacak. Bakalım biz nasıl işlemişiz? Buyursunlar.
Ay çok güzel ya. Stat havası böyle doğa, yeşillik falan, şehir hayatından kaçış.
Ya gerçekten inanamıyorum ya size kızlar. Sürekli üst üste bizi şaşırtıyorsunuz. Ya hem bizle çıkıyorsunuz hem de maça geldik beraber ya. Ya siz hasta falan mısınız?
Hayır hayır, biz erkekleri anlamak için maça geldik.
Çünkü erkekler ya kadınlardan bahsediyorlar ya da futboldan bahsediyorlar. Biz kadınız, futbol değiliz. O yüzden işte tam da bu sebepten buradayız. Hı hı, çok zekiyim. <laughs>
Ya hadi her şeyi geçtim, bilet de alın. Ya bari bileti biz alaydık la, bileti de aldılar ha. Ya biz öldük de cennete mi düştük? Huri falan mısınız siz ya?
Hüseyin, sorgulama. Yanağını ısırırım seni, sus. Oğlum şu an bebek sporu maçındayız. Yanımızda da iki tane bebek var. Bu bir rüya olmalı.
Bir rüya değil bu sersem. Oksijen gibi elle tutulan bir gerçek.
Oksijen diyor ya. Hem güzel hem de saf kan diyemiyor ya.
<laughs> Diyemiyor, ne dedi? Ne dedi?
Oksijen.
Oksijen diyor.
Bana mı patladı şimdi?
Estağfurullah.
Ha.
Sen kendi kendini patlattın.
Ya.
Evet.
Hüseyin oksijen demedi mi ya? Ben mi yanlış duydum?
Oksijen. Doğrusu o zaten.
Doğrusu bu.
Oksijen. Sen alınca oksijen, o alınca oksijen.
Sen... <laughs> Sen uzun süre, uzun süre önce pes ettin değil mi bunu?
Bu kafayla bu.
Ben tabii normal insan diye nefes alıyor, bu diye alıyor.
Kabullendin.
O yüzden onunki oksijen.
Peki siz ikiniz aynı takımın taraftarı mısınız?
Evet, aynı takım.
Ama formalar farklı gibi duruyor üstünüzde.
Aynı beden aldık, o yüzden öyle oldu.
Peki. Güzelmiş çok. Pardon böldüm. Şeyden, oksijenden alalım.
Tabii.
Tabii.
Rüya değil sersem. Oksijen gibi elle tutulan gerçek bu.
Hem güzel hem de safkan bir saf bu.
Aa, çok sıkıldım. Hadi bize birazcık futbolu anlatın gençler.
Evet, e, maçtan sonra tartışmalı pozisyonları izlemek için zaten eve gideceğiz. Çünkü ev boş.
Hüseyin öldür beni. Öldür öldür, zirvede bırakayım. Öldür beni.
Tamam.
Öldür beni ne olur. Bu teklif gerçek miydi az önce duydum?
Tamam, sakin. Sakin olmalıyız İbo, biliyorum. Aşırı yüklenme yaşadık, sakin olalım ne olur.
Ay ben aşırı sıkıldım ya. Hadi nezaket. Gerçekten bu kadar sıkıntı bana yeter. Birazcık eğlenmenin tam sırası.
Hadi.
Allah Allah.
Kızlar ne yapıyorsunuz?
Taç atışı yapıyoruz.
Ama! Ama siz olayı çok yanlış anlamışsınız. Başka bir bilginiz var mı futbolla ilgili?
Var, var. Bak şimdi İbrahim gel sen böyle. Gel şimdi buraya gel böyle.
Ee,
Sen şimdi benim sevgilimsin. Ama bir de hakemsin. Tamam.
hakemim mi, sevgilim mi?
Ha, hakemsin. Ben şimdi Hüseyin'e gidiyorum ve diyorum ki... Ay Hüseyin çok tatlısın, çok şeker bir şeysin sen.
Ee ne bu şimdi?
Hakemi aldatmaya yönelik hareket.
Ama!
Durun, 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 durun. Nezaket, asıl frikiğimizi göstermedi.
Hayır! elli altı bin kişi var bu statta, göstermeyin frikik falan.
Ha, biz şimdi kimlerdeniz o zaman?
<clears throat> Efendim, biz buradaki tribündekiler olarak anlı şanlı Bebek Spor'un taraftarlarıyız. Hı. Şu barikadın arkasındakiler de işte şey, Ayıboğan Spor taraftarı.
Ha, bu Ayıboğan Spor'u biz zamanında yedi sıfır yendiğimiz için bize acayip derecede kıl oluyorlar.
Evet.
Aşırı.
<laughs> Oturun otur bir şey anlatacağım. Bunları yedi sıfır yendiğimiz zaman <laughs> neydi, baştan sona çıktık İbo'yla. <laughs> Yolda gidiyoruz, birkaç tane Ayıboğan Spor taraftarı, tamam mı? Onlar gittik dedik ki artık dedik sizinle dedik yediğimiz hatırlıyor musun? Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmez dedik. <laughs> Ne dövdüler lan o zaman, değil mi? Arkadaş başlarken iyiydi de ben sonra hatırlayınca kötü oldu hikaye ya.
Ulan ben ömrümde o kadar dayak yemedim. Adamlar bizi döverken iki kere su molası verdiler.
Ama sonra ağızlarını burunlarını kırdık tabii, değil mi İbo? <laughs>
Yo.
Yani şimdi Ayıboğan taraftar bizim düşmanımız.
Hem de ne düşman.
Tamam.
Ezik, salak, pejmürde ve iğrenç sahaya bugün gömeceğimiz Ayıboğan Spor.
Aa, gömmek demek o zaman futbol kürekle oynanıyor.
Ama... Ama bir kere bu, bu bak, bunda birazcık haklı olabilirsin. Çünkü bugün onları evet sahaya gömeceğiz. Kazma kürekle gömeceğiz.
Yes. Yes.
Üzerlerine toprak atacağız onların.
Aa bak, Ayıboğanların forması da bizimkiyle aynı. Çalmışlar bizden hırsızlar.
Yok ya bir dakika. Şşt, birader, birader. Bebek Spor tribün burada değil mi? Sen ne yanlış yerde misin yoksa sen?
Yo, Bebek Spor'un tribünü burası.
Orası Bebek Spor tribünü ise burası nerenin tribünü ola ki?
Aa, ya, bazuka geldi. Aa, bazuka.
Bazuka mı?
Kaçın, Ayıboğanlar geliyor. Kaçın. Kaçın lan. Şimdi içtim. Ayıboğan Sporluyuz. Adamı
Bir, iki, üç. Ayıboğan!
Arkadaşlar, öncelikle geçen hafta gol sevinci esnasında yüzünü davulun tokmağıyla parçalayan saygıdeğer arkadaşımız davulcu Ali için saygı duruşunda bulunuyoruz.
Hüseyin. Hüseyin beni duyuyor musun?
Duyuyorum, duyuyorum.
Eğer bunlar bizi fark ederlerse öldüresiye dövecekler. Adamların amblemlerinde bağıran ayı var. Ayıyı bağırtan bize neler yapmaz Hüseyin.
Oğlum dur titreme lan, fark edecekler. Kızlar, siz bu biletleri ev sahibi takımın tribününden mi aldınız?
Evet.
Çok enteresan, neden?
E çünkü ev sahibi tribününde indirim vardı. Biz de hemencecik aldık.
Arkadaş bu kadınlar indirim yazısını görünce niye kafa gidiyor acaba? Oğlum buradan çaktırmadan tüymemiz lazım bir şekilde.
Küçük küçük bakın nereye gideceğiz şimdi, gelin bak.
Tamam.
Saygı duruşu bitti.
Bitti.
Bitti. Beraber. Şampiyon. Ayva! Evet. Ayva! Biz kimiz? Ayva! Biz kimiz?
Bebek Sefa!
Birader, bayanlar bebek dedi.
Yok, e, bebek demedi. Ne dedi bebek? Bebek ne, ne dedi? Şey dedi, bek dedi, sağ bek dedi. Sağ, ha, sağ bek dedi abi. Dedi ki sağ bek dedi. Çok önemli dedi. Ataklara dedi destek vermesi lazım dedi. Bindirme yapmaları gerekiyor dedi. Hı hı.
Bayanlar haklı. Bindirme yapmak lazım. Bindirme! Dayak yok, dayak yok. Dövmüyoruz, dövmüyoruz. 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 Seni bir ara ben bebek sporlu sandım.
Aa, olur mu canım öyle şey? Ne, ne bebek sporu? Ben e, bebek dünyaya gel getirmeyeyim diye üremeyen bir insanım. Ne demek bebek olur mu öyle şey?
Seni sevdim. Sevdim.
Seviyoruz. Seviyoruz beyler. Aslan be, koç koç. Bu var ya lan, aslan bu be. Bebek bebek. İyi sevin. Kapalısın.
Tamam. <laughs> Ee, aa, benim bir anda e, başım döndü. Betim benzin attı değil mi? Çok kötü oldum. İbo ben hastaneye mi gitti götürsek acaba? Çıksak mı biz?
Benim de ocakta yemeğim kaldı.
Ha, hadi. Hadi o zaman.
Evet sevgili futbol severler, başlama vuruşu yapıldı ve maç başladı.
Bas bas.
İbo çok korkuyorum oğlum. Bunlar bizi öldürürler lan.
Tamam lan o kadar korkmayalım ya. Bunlar da insan değil mi sonuçta? Ne bileyim belki de göründükleri gibi o kadar da bebek spora falan, bebek taraftarına şey değillerdir yani. Önyargılı değillerdir. Kötü insanlar değillerdir.
Lan Bahadır.
Efendim abi.
Oğlum sen bildiğin baby face'sin lan.
Nasıl?
Böyle bebek yüzlü bir şeysin. Sana bakınca aklıma be bebek sporu geliyor.
Nasıl abi ya?
Aa, ben bayağı baby face'im ya. Beyler rica ediyorum benim ağzımı yüzümü yamultun. Dövüyoruz! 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 Çok! Vur! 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 Vur!
Kızlar, kurban olayım. Bunu şu andan itibaren bebek spor falan filan tarihe gömüldü, tamam mı? Bitti. Biz Ayı Boğan Spor taraftarıyız. Anlaşıldı mı? Tamam mı? Ayı Boğan Spor. Heh.
Hayır, biz bebek spor taraftarıyız.
İyi ama neden?
E çünkü bebek sporun renkleri bizim bütün aksesuarlarımıza uyuyor. Bak göstereyim.
Kapat! Kapat! Kapat açma! Çok esiyor buralar, hasta olursunuz yani. Açmayın, öyle durun, öyle durun, açmayın. Otur, otur canım.
Sağ kanattan Ayı Boğa'nın atağı gerçekleşti. Hayri, Hayri aldı ayağına topu. Hayri ilerliyor. Hayri, Hayri Bebek Sporlu Yusuf düşürüyor ama hakem devam diyor sevgili seyirciler.
Yabancı madde verin lan bana!
Al kardeş, bende bu var.
Bu ne?
Yabancı madde, Alman çikolatası.
Ama!
Ya bunlar tribün hayatında yeni galiba.
Hiç de bilen bir kerem bile, hiç de yabancı değiliz. Biz Bebek Spor'un anlı şanlı e, taraftarlarıyız. Aha işte de formamız.
Evet. Ha?
Birader, bayan bebek sporlu, bayan siz de geldi. Bu arada siz de mi bebek sporlu oluyorsunuz? Çünkü bayan siz de geldi bebek sporlu.
Nasıl? Bebek... Bebek... Aldatıldım yemin ediyorum. Ben hiç farkında bile... Sen bebek spor... Sizle gerçekten bir şeyler yaşanabilirdi. Aldattılar bizi. O zaman siz... Gidin, hadi git. Ayrılıyoruz değil mi İbo?
Kimsiniz siz? Kimsiniz? İstemiyoruz sizi artık, gidin. Biz sizi ayı boğan taraftarı bilmiştik. Ayı boğan sporu gönül vermiş kızlar bilmiştik. İçinizden bebek çıktı. İstemiyoruz sizi burada.
Ah sen bilirsin canım, biz de sizi istemiyoruz. Çünkü biz birer kız olaraktan bebekleri çok seviyoruz. Ve bir gün mutlaka bebeğimiz olmalı. Siz bebekten hoşlanmadığınız için biz de siz bebeği sevmediğiniz yüzünden gidiyoruz. Hadi yürü nezaket, gidelim.
Biz bebek sporlarla frikik degajlı bir şeyler oynayıp geleceğiz.
Metin ol İbo, Metin ol. Metin ol.
Takdir ettim yalnız bak. Takım aşkın için gittin sen yarinden vazgeçtin. Takdir ettim. Takdir! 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 Takdir!
Evet sevgili seyirciler, Bebek Spor'dan son dakika hata gerçekleşti. Sol kanattan Hakan aldı topu. İlerliyor Hakan. Hakan korner direğine kadar geldi. Yaptı ortasını Hakan. Vurdu topa. Uğur vurdu kafayı. Gol!
Birader, son dileğini alayım.
Neşe Karaböceğin ta kendisinden Oyun Bitti isimli şarkıyı dinlemeyi diliyorum.
Mal mısın oğlum? O ne biçim dilek lan?
Ulan Neşe Karaböceğin ne işi var burada? Gelemez, böylece bizi öldürse dövemez.
Kimmiş o bizim tribüne giren bebek sporlu?
Lan inanamıyorum. Geldi, geldi. Lan bizdeki bahta bak. Yemin ediyorum Bedevi bizi görse kutup ayısına evlenme teklif eder ya. Lan Neşe Karaböcek de mi Ayıboğan taraftarıymış?
Zoruna mı gitti koçum?
Ana. Neşe Karaböcek'e bak lan, posta koyuyor. Biz ne yaşıyoruz oğlum?
Neşe Reis, burada mı dövelim, evde mi dövelim?
Vakit dayak vakti değil aslanlarım. Vakit moral verme zamanı. Çünkü takımımız kaybediyor. Moral vermek için ne yapalım? Hep beraber şarkı söyleyelim.
Moral verilecek! Söyle! Şarkı söyleniyor! Şarkı! Dinle! Şarkı!
Bu komedi oyun bitti. Kapat kapat perdeleri. Bu komedi oyun bitti. Gidiyorum, bırak beni. Elveda güzel sevgili. Ağlama sil gözlerini. Nasıl olsa oyun bitti. Gidiyorum, bırak beni. Elveda güzel sevgili. Ağlama sil gözlerini. Nasıl olsa oyun bitti. Aşk dolu o pembe günler demek bir hayaldi. Aşk dolu o pembe günler demek bir hayaldi. Mehtapta ılık nefesin sona erdi, oyun bitti. Mehtapta ılık nefesin sona erdi, oyun bitti. Gidiyorum, bırak beni. Elveda güzel sevgili. Ağlama sil gözlerini. Nasıl olsa oyun bitti. Gidiyorum, bırak beni. Elveda güzel sevgili. Ağlama sil gözlerini. Nasıl olsa oyun bitti. Nasıl olsa oyun bitti. Nasıl olsa oyun bitti.
Artık sevmeyeceğim. Bütün kabahat benim. Ne kadar yalvarsan boş, ne kadar ağlasan boş, sana dönmeyeceğim. Artık sevmeyeceğim. Bütün kabahat benim. Ne kadar yalvarsan boş, ne kadar ağlasan boş, sana dönmeyeceğim. Bitsin artık bu çile, çekemem bile bile. Sen ne söylersen söyle, bu hayat geçmez öyle, sana dönmeyeceğim. Artık sevmeyeceğim. Ümitlerimi yıktın, hayallerimi kırdın. Benim ahımı aldın, benim ahımı aldın. Şimdi sen de yalnızsın. Bitsin artık bu çile, çekemem bile bile. Sen ne söylersen söyle, bu hayat bitmez böyle, sana dönmeyeceğim. Artık sevmeyeceğim. Bitsin artık bu çile, çekemem bile bile. Sen ne söylersen söyle, bu hayat geçmez böyle, sana dönmeyeceğim. Artık sevmeyeceğim. Artık sevmeyeceğim. Artık sevmeyeceğim.